Ali.
Ha.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Ne yapayım, hastanedeyim.
Niye hastaneye geldik biz?
Karnım ağrıdığı için.
Karnın ağrıdığı için. Karnın ağrıyor da niye oynuyorsun?
Geçirmesini çağırıyor.
Tamam gel ya, gel doktoru bırak bir ya. Oğlum ne yaptın karnına ya?
Bilmiyorum.
Gel o zaman gel. Allah!
Nereye gittin lan? Dur ben de geliyorum.
Ne geliyorsun oğlum, niye geliyorsun?
Senin aklına uydum, Allah cezanı vermesin.
Niye benim aklıma uyuyorsun? Hop hop.
Ana.
Yine mi düştün? Yine mi düştün? Hadi hadi hadi.
Dur.
Seni bekliyoruz hadi.
Ben birazcık aptalım ya.
Öyle deme oğlum, kendine aptal deme.
Bak yine düşüyordum hastalık.
Gel oğlum gel gel hadi. Hadi hadi.
Bak kız da öldü senin yüzünden hepsi.
Ya benim niye yüzümden? Koş oğlum koş koş koş.
Ya.
Seni ya şeye götüreceğim.
Ya içinden bir şey bulmadım ama.
Aa!
Ya noob arkadaşlar, noob.
Aha burada iskelet var. İskelet kafası var burada.
Al kemik.
Hayır yine öldüm.
Ördek kemiğinden girmiş. Görüyorum hocam.
Aa! Yine öldüm.
Hadi ya. Ne şeysin be.
Aa, öldük yine.
Kız bile geçti. Gençler böyle atlıyorlar.
<laughs>
2'den sonra ölüyor.
Abi ya.
Bak 1, 2, 3.
Ya oğlum. Ölüyorum. Kaça. <laughs> Artık duymak bile istemiyorum. Ya. <laughs> Ölüyoruz ya.
Arkadaşlar ben gitsem olur mu ya?
Hayır. Hayır.
Kız da öldü seni yani yerinde. <laughs>
Yok ya. Aa! Oğlum burayı. Ali burada iskeletler var. Koşmamız lazım, kaçmamız lazım buradan galiba.
Ben ne yapıyorum?
Aa!
Of, şimdi burada ölür hep. Çünkü biliyoruz ya.
Ya bu iskeletler niye böyle ya? Kimin bu iskeletler acaba?
Benim.
Ne yaptın oğlum? Nasıl bu iskeletler? Ne yapıyorsun ya?
Bir şey derdim.
Biz niye buraya geldik ya? Niye buraya geldik ya? Ya senin hep karnın ağrıyor ya.
Nereden bileyim? Ana. Öldüm senin yüzünden, sus.
Senin niye hep karnın ağrıyor? Söyle bakayım ne yaptın? Ne yedin de karnın ağrıyor?
Çikolata.
Çikolata yiyip de karnın ağrıyor ha? Kaç tane çikolata yedin?
100.
Oha! Kilo alman lazım.
Yok ben kilo almam.
Niye?
Çünkü kilo almama bir şey yok.
Aa burada bir şey söylüyor. Dur bakayım bakayım. What is think pink suit? Yani diyor ki bu iğnelerde pembe sıvı var. Onlara dokunma diyor. Ölürsün diyor.
Yani bir İngilizcen de olsa diyor ki İngiliz iğnelere dokun diyor. İğnenin suyunu atıyor.
Çok iyi var ya, çok güzel atıyorsun ha. Hui looks like Van Cenk Ronton.
Lavlara dikkat et diyor. Lavlara dikkat et.
Lavlara dikkat et.
Ana.
Aa!
Pf, ah.
Lan ben de öleceğim.
Normalde burada ölmemiz lazım ama ölmüyoruz. Neden? Çünkü bu bir oyun.
<laughs>
<laughs> Koş koş. Koş.
Güldürme. Bak düşeceğim.
Tamam. Bak.
Ya düşeceğim.
<laughs> Hayır hayır ya.
Neyse hızlıca geçeyim de.
Yine niye düştük ya?
Sus be ya.
Of. Abi ya bir doktoru bulamadık ya.
Ya atlamıyor ya.
Niye atlamıyor? Doktoru bulamadık.
İnşallah geberirsin.
Gebermedim ki. Doktoru bir bulamadık ya.
Ben öldüm ama.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Ay gelemiyorum. Gelemiyorum. Gelemiyorum.
Neden başlattı ki?
Ta. Ha, tamam aldık.
Aa, bu oradan mı?
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Dur lan yapamadık. Geliyoruz Ali. Ali neredesin Ali? Ana. Ya öldüm yine ya. Allah gidiyoruz ulan. Allahu Ekber. Bam.
Selamünaleyküm.
Bak üstüne düştüm. Nasıldım ama?
Bak buradan sonrasında hep zıpla iki kere. Çıkıyorsun vallahi bak.
Tamam. Koş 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 koş. Koş koş koş. Adamın içindeyiz şu anda ya. Öldün Ali. Niye öldün ya? Noob musun oğlum?
Hello.
Hop. Hayır hayır. Bu ne lan? İçi.
Orada
Kemik. Hayır. Hayır. Hayır.
Ay Allah'ım burada duruyor ya.
<laughs>
Ben bu çocuğa bir şey demiyorum.
Koş koş. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
Anam.
Bu mu? Evet.
Güldürme beni ya.
Bu ne lan? Ha bu kan.
Yok lan.
Ne?
Bu ekmek.
Ekmek. Bu kafa nereden geliyor Ali senin?
Ankara'da.
Ya bu kana ekmek dedi ya. Ya of ya düştüm yine. Abi düştük yine ya. Ondan sonra burası. Öbürü nereye? Bu mu?
Aha.
Öbürü de bu. Hop hop kan pıhtısından da gidecek. Aha bu.
Ay dümdüz gideyim dedim öldüm.
Hadi açıl. Ha aç. Bu kaburga. Göğüs
Sus ya. <laughs>
<laughs> Göğüs kafesi.
Ay lan bu şey.
Göğüs kafesi bu.
Arkamızdaki olan bir tane kemik var ya o.
Ha kuyruk sokumu.
Aynen.
<laughs> Abi ha bu da göğüs kafesi şimdi.
Ben daha gelemedim oraya.
Hadi oğlum hadi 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 ya kaçmamız lazım.
Ben şimdi ya.
Aha ciddi kalbine geldik şimdi. Kalbine geldik. Hadi gel bunun kalbini kırak.
Krak mı? Neredesin lan? Ha orada. Bak bak kalbine bak nasıl atıyor.
Kalbi gibi kafalı işte.
Diyor.
Ağzını bir daha sen yapma.
Tamam ya. Ay kalbini gördüm. Bak.
Aman geri gittim.
Bak damarlar var. Bak kalbine gelen oksijen damarları bunlar. Yani oğlum. Hop. Aa.
Ya bu da noob ya. Anam. Aa, tekme
Aa. Öldük yine. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
<laughs> Ölünce can çekişilir ya.
O hareketi mi yapıyor? Hayır. Dur dur dur.
Bak şimdi 1 2 3. 1 2 3. İçimdeydi diyordum ya.
<laughs>
1 2 3. Ne? What the?
Geçtim. Geçtim. Huy. Abi buranın çıkışı yani kötü bir yere çıkıyor ya.
Ben öldüm. Hop hop.
Abi buranın çıkışı çok kötü bir yere çıkıyor Ali. Gel bak şu anda göreceksin bak.
Ya sus bir sus.
<laughs> Öldü ya abi. Gözlerimin önünde öldü. Hadi bekliyorum seni.
Ne aceleye gerek var? Bak
Tabii ki de ne aceleye gerek var. Ali buranın çıkışı.
Boklu dere.
Abi. Hayır. Çok hızlı. Çok hızlı. Değme, değme, değme. Değme. Ben değmedim. Ben değmedim. Değmedim ki. Ay. <laughs>
<laughs> Hiç gelmek istemiyorum.
Abi, abi nereye geldik ya?
Oğlum çok hızlı, ben atlayamıyorum.
Oh iyi güzel şey düşündüm şey yok da iyi güzel.
Hop. Hop.
Bu sefer kanalizasyona geldik. Hadi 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 hadi.
O ne lan?
<laughs> Saldı. <laughs>
O ne lan?
Hadi gel gidelim.
Şurada bacaklarımızı temizleyek oğlum.
Oğlum o kanalizasyon kanalizasyon.
Sus sus. Adam sana diyor ki artık diyor. Beni şişirdin diyor.
Ya of Ali ya, senin yüzünden ha.
Benim mi? Senin yüzünden lan.
Senin yüzünden.
Sensin.
Atla lan. Ne yapıyorsun oğlum?
Düşüyordum. Düşüyordum, son dakikada kendimi kurtardım.
<laughs> Koş oğlum koş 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 koş. Evet buraya da geçtik.
Geçemiyorum ki çocuğu.
<laughs> Niye geçemiyor? Geçemezsin tabii ki de ben.
Seni kimseler ki altını çekiyor.
Oha.
Aa, buradan geçiyorsun buradan.
Bitti mi? Buradan niye geçiyoruz oğlum?
Öyle oyun.
Ha öyle oyun git ya. <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Evet. Aha. Aha disco.
Abim deride takıldı ya gidiyor.
<laughs> Dur ben de alayım dur. Aa, oha uçuyorum lan. Neyse gel hadi bitirek.
Aa dur. Kalem mini game var.
Gel videoyu bitirek gel gel. Ne yapıyorsun oğlum gel.
Yok ben buraya gireceğim.
Gel hadi videoyu bitireceğiz hadi.
Ben buradayım.
Oğlum videoyu bitireceğiz hadi hadi. Gel hadi. Ya oğlum bir dur dur.
Tamam sen bitir hadi ben böyleyim.
Lan oğlum gel de bitireyim gel.
Tamam gel.
Hadi oyun şeyinde bitirek yani. Oynayarak bitirek hadi dur. Yazayım. Böyle yapalım. Nerede bu? Evet.
Arkadaşlar biz bunu oynayan diyorsunuz da onu da Edence yazıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzda bu kadardı.
Yani.
Ali gel. Ali gelsene oraya.
Lan deliriyor adam deliriyor.
Gel la gel gel, nereye gittin?
Geldim.
Oğlum bak doğru düzgün videoyu bitireceğim hadi gel. Gel bir karşıma gel. Ne yapıyorsun oğlum, niye yükseliyorsun?
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzda bu kadardı. Ali geldiği için teşekkür ederim. Ali yükseliyor, çarpıyor galiba. Geldiği için teşekkür ediyorum.
Evet.
Daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.